Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli altılı koalisyonu eleştirerek kazanamaz dediği Cumhurbaşkanı adayının yanında hizalanmak ilkesizliktir dedi. Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i hedef alarak bir kez satan yine satar dedi.
Noter masası kuyruklu yalanlar masasına diyerek önce devirip sonra zoru görünce tekrar oturanlar ilkesizliğin ve yüzsüzlüğün numuneleridir.
Muhalefetin altılı koalisyonuna sert sözlerle tepki gösterdi. Yaşananları ilkesizlik olarak nitelendirdi.
Kazanamaz dediği Cumhurbaşkanı adayının dönüp dolaşıp yanında hizalanmak ilkesizliğin daniskası değil de nedir? Diğer yandan dayatmalara rıza gösterip bu çirkinliğe onay verip masayı devirene tekrar sandalye sunmak çürümüş bir siyasetin ilkesizliği değil midir?
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Hedefinde altılı koalisyondan önce ayrılıp sonra geri dönen İYİ Parti lideri Meral Akşener vardı.
Makam ve mevki pazarlıklarıyla masaya geri oturan İP Başkanı söylediği ağır sözlerin altından nasıl kalkacak? İnsanımızın yüzüne utanmadan, sıkılmadan nasıl bakacaktır? Türk siyaseti bu tip bir ilkesizliği ne görmüş ne de muhatap olmuştur. Geçmişte demiştim, yine söylüyorum. Bir kere satan yine satar, yine satar, yine satacaktır.
Bahçeli, Bursa'daki futbol müsabakasında çıkan olaylara da tepki gösterdi.
Bursa'da küçük bir azınlık olan terör yandaşlarının ve bölücü alçakların stadyumu tahrik etmesi, çıkan olayların Kürt kökenli kardeşlerimle ilişkilendirilmesi bir defa cinayettir, melanettir, rezalettir. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, huzur ve asayişimize kasteden şerefsizler başkadır.